Hayırlı olsun değerli arkadaşlar.
Hayırlı olsun, gözünüz aydın arkadaşlar.
Evet ve o beklenen video, hayırlı olsun atamanız. Ya şimdi ne yapacaksınız?
<laughs>
Evet, yorumlarda da yazmıştı arkadaşlarımız. Geleneksel olarak atamadan sonra yaptığımız video. Şimdi arkadaşlar çok mutluyuz sizin adınıza.
Evet, gözünüz aydın.
İnşallah çok güzel görev yılları sizi bekliyor. Gittiğiniz yerde mutlu olacaksınız. Artık bu noktadan sonra ne yapmamız gerekiyor İlknur Hocam?
Bence artık havasını attın yani.
Aynen, artık bayram da geliyor.
<laughs>
Bayramda kimlere ne havası atacağınızı daha önce evet.
Ne söyleyeceğini <laughs> atandım diye yazıp böyle önüne koyup.
<laughs> Aynen, Milli Eğitim. <laughs> Bazıları diyor ya, alnıma yazacağım diye. Şey ya da sosyal medya profillerine Milli Eğitim Bakanlığı. Hemen onu değiştirin tabii, onu unutmayın. Bunları tabii yapmayı unutmuyoruz. Evet, İlknur Hocam, mesela senin bu tip anıların vardı.
<laughs> Ha, ben anneme söylemiştim, o herkese söylüyordu. <laughs>
Bana da bir tane dayı vardı. Köyde siz zaten atanamazsınız. Fizik öğretmen deyince öyle demişti. O benim çok ağrıma gitmişti. Atanınca babama hemen bilet aldım dedim. Git söyle o dayıya. Köye yolladım babamı.
Atandı.
<laughs> Aynen. Evet. Şimdi devam edelim. Bizim kanalı takip etmeye devam edin. Artık daha farklı işlerimiz olacak arkadaşlar. Promosyondur, ek derstir, işte yıllık planlardır vesaire vesaire.
Maaş.
Tabii ki şimdi yaz tatili geldi. Önünüzde de 4,5 aylık bir zaman var. Dinlenin, gezinin, tozunun. Artık hani bu durumun keyfini çıkartın. Tabii ki maaşınıza kavuşmanıza da 4,5 ay olduğu anlamına geliyor bu. İlk maaşınız muhtemelen Eylül'de yatacak. Bu neye bağlı hocam? Neye bağlı İlknur hocam?
Göreve başladığınız tarihe bağlı olarak değişir.
Göreve başlamanıza bağlı arkadaşlar. Hani ben 11 Eylül'de başlamıştım mesela. Yani o zaman da tabii böyle çok sınır tarihi oluyor. 15 Eylül muhtemelen yetişir maaşınız. Yetişmezse de bir sonraki aya şey yapar. O zaman da 2,5 maaş yapmış olur.
Evet.
Yani şöyle ama hani daha düzgün bir tarih koyarsak diyelim ki 5 Eylül'de başladınız. O zaman 15 Eylül'de ne olur? 1,5 maaş alırsınız yaklaşık olarak. 20 Eylül'de başlarsanız ama bu sefer 15 Eylül geçiyor ya. Ondan dolayı 15 Ekim'de alıyorsunuz maaşınızı arkadaşlar. Yani başlama tarihiniz itibariyle her gün için paranızı almış olacaksınız. Bir de bizim maaşı önden aldığımız için ondan dolayı 15 Eylül'de 1,5 maaş almış oluyoruz. Bir de bunun haricinde Ekim 5'te, Kasım 5'te, Aralık 5'te hep ek dersimiz olacak.
Ek ders alıyoruz.
Yani ayın 15'inde maaş, ayın 5'inde ek ders. Bu işin tabii en güzel tarafı.
Ben 27 Eylül'de göreve başlamıştım.
Hı hı.
Benimki Ekim 15'te yatmıştı mesela. Şimdi ben tabii hani bilmiyorum ya, biz önden maaş alıyoruz falan, hani böyle ayrıntılı bilmiyorum. Dedim ki bana bir sürü para verdi. <laughs> Ondan sonra bir de çalışıyorum. Bir baktım ayın 5'i oluyor. Gene para veriyorlar. 15 oluyor. Gene para veriyorlar. Yok işte o zaman bir de sene başında alıyoruz ya biz kırtasiye. Onun da parasını verdiler falan. Diyorum ki bana sürekli para veriyorlar falan. Sonra bir yerden sonra <laughs> az gelmeye başlıyor ama olsun, başlangıçta böyle bir güzel oluyor.
<laughs> Kesildi mi? Ya işte bu öğrencilik hayatından sonra güzel oluyor.
Evet evet.
Evet. İlknur Hoca'nın da görüşleri bu şekilde. Başka ne yapalım hocam? <laughs> Bunların haricinde hava atmak dışında ufak ufak hazırlıklarımızı yapmaya başlamamız lazım. Yani ne gibi hocam? Şunun gibi. Mesela belgeleri hazırlamamız lazım. Hangi belgeler vardı? En başta sağlık raporuyla alakalı video çekmiştik, hatırlarsınız birkaç hafta önce. Sağlık raporunu artık alın. O videomuza bakın, orada anlattık her türlü şeyi. Başvuru formunu, ön başvuru formunu yani kaybetmemiş olmanız lazım. Kaybettiyseniz onaylanması için seçilen Milli Eğitim'den alabilirsiniz arkadaşlar. Vesikalık fotoğraf ve de adli sicil belgesi <clears throat> bunlar gerekiyor. Ve de son olarak mal bildirim formu isteyecekler sizden. Ama bunu atandığınız yere gittiğiniz zaman orada dolduracaksınız arkadaşlar. Şu an acelesi yok. Peki hocam ben çalışıyorsam şu an devam edeyim mi?
Yani siz bilirsiniz ekonomik olarak durumunuz nasılsa.
Devam edin yani. Şu an ya isterseniz devam edin arkadaşlar.
Evet evet.
Eylül'e kadar devam edin. Son anı da bırakmayın hepten.
Sen böyle devam edelim diyorsun. Geçen gün bir tane hocamızla konuşuyorduk, hatırlıyor musun? Dedi ki hocam birazcık da tatil yapmayayım mı dedi. Tatil yap hocam dedim ya. Eğer ki durumun varsa yap tatilini göreve başlamadan önce.
Ya ben çalışın demiyorum ben. Çalışayım mı diye sorarlarsa, çalışabilir miyim diye sorarlarsa diyorum. Niye kızıyorsun sen bana? <laughs> Ha, tamam, bana kalırsa tabii. Zaten gideceksiniz. Şimdi başka bir memlekete mesela. Yani arada bir de dinlenin yani. Yani ben de buna katılıyorum. Zaten atanmayı da hak etmişsin. Bak yıllardır fakültede okudun.
Evet evet.
Ondan sonra gittin KPSS'ye çalıştın. Bazılarımız 5 sene 10 sene çalışıp böyle atanıyoruz. Tabii ki dinlenmeyi, tatili sonuna kadar hak ettiniz arkadaşlar. En çok sizin hakkınız yani. Bunda hepimiz hemfikiriz kesinlikle. Tamam mı İlknur Hocam? Oldu mu gönül?
Tamam oldu şimdi. <laughs> Devam edebiliriz.
Evet. Okulu arayalım arkadaşlar. Yani müdürü. İlknur Hocam sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Yani ben aramam herhalde. <laughs>
<laughs> Ben utanırdım diyor İlknur Hoca'nın. Yani ben hani diyorum ki artık öğretmensiniz arkadaşlar. Artık siz de oranın bir çalışanı oluyorsunuz yavaş yavaş.
Ya ben gidene kadar belki müdür göre başka yer değişir falan filan.
O zaman yenisiyle tanışırsın yani. <laughs> Ama şu anda bir tanışın. Oradaki zümredaşlarınız, zümre başkanınız falan, bunların numarasını alırsınız. Şöyle bir haberleşirsiniz falan. İyi olur. Yani bir ortamı ısınmak adına diye düşünüyorum.
Ben öyle düşünmüyorum. Katılmıyorum.
Ya yürü git.
<laughs> Başlama için sınır tarih ne kadardır hocam? Ya benim canım mesela Eylül'de başlayabilirsiniz dediler ama gitmek de istemiyor.
Evet.
Biraz daha kalmak istiyorum derseniz 15 gün kadar mehil müddetiniz var arkadaşlar.
<laughs>
Ya ben Eylül'de hocam halı sahada ayağımı kırdım. O zaman ne olacak? O zaman da 2 ay daha ek müddet veriyorlar arkadaşlar. Ama ondan sonra da artık başlayın diyorlar yani. Hocam askerde olursam ne olacak? O zaman da askerden gelene kadar bekliyor arkadaşlar. Durum bu şekilde. Bunun dışında
Hemen o araya şunu da eklemek istiyorum. Eğer ki bu dönemde doğum iznindeyseniz, doğum yapmışsanız ya da 37.
evet buyurun. Oo.
haftadaysanız falan. Eğer ki 37.
Biz kadınları unutmayalım diyorsun.
haftada, <laughs> evet. <laughs> Eğer ki 37. haftadaysanız arkadaşlar, daha doğum yapmadıysanız gidip göreve başlayıp sonrasında doğum iznine ayrılıyorsunuz. Eğer ki doğum yaptıysanız da bu Ahmet hocamızın dediği gibi hani nasıl bacağımızı kırdık 2 ay bekliyorsa aynı şekilde bekliyor arkadaşlar.
Evet, şimdi arkadaşlar bir de bankaya da hesap açma olayları oluyor. Bunları o atandığınız yerdeki ilçeden yapıyorsunuz arkadaşlar.
Bir ara arkadaşlar soruyorlardı ben şimdiden açsam hesabı olmaz mı falan diye.
Onu soranlar vardı da ondan ben söyleyeyim dedim.
<laughs> Evet.
İşte ben gitmeden buradan açayım Yapı Kredi'den, işte Halkbank'tan neyse. Yani hani hangi bankadansa artık. Hani gitmeden buradan açsam olmaz mı hocam? Olmuyor arkadaşlar. Gittiğiniz yerdeki ilçedeki ilgili bankanın şubesinden açmak gerekiyor. Yani buradaki hesaplarınızın bir anlamı bu anlamda yok arkadaşlar.
Yani şöyle söyleyelim, biz Ahmet hocamla aynı mesela şeydeyiz. Aynı ilçede görev yapıyoruz. Ama aynı yere bağlı değiliz. Mesela benim şubem farklı, onun şubesi farklı.
Evet, farklı şubelere bağlıyız.
Bir de bu mesela işte ona göre sözleşme yapılıyor. Siz gidene kadar belki banka değişikliği olacak falan. En iyisi o zaman gidip o zaman açmak arkadaşlar.
Evet, buna katılıyorum. <clears throat> Son birkaç noktada bu işte projelerdir, efendime söyleyeyim Erasmus'tur, ondan sonra Twinning'tir, bu tip şeylere şöyle bir aşinalık yapabilirsiniz. Şöyle bakabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar vasıtasıyla özellikle Erasmus'la yurt dışına gitme imkanınız olabiliyor. Artık tabii birikimle alakalı da planlar yapabilirsiniz. Ne bileyim işte artık euro hesabı mı, altın hesabı mı? <laughs> Ne bileyim <laughs> yani artık aklınıza hani siz ne düşünürseniz bunlardan kendinize uygun olanları düşünebilirsiniz. Ben sizin yerinde olsam bir de ALES ve dil olayına girmeye düşünürdüm ki atanamadığım sene ben dil puanı almıştım. ALES puanını da atandığım sene almıştım. Yani dolayısıyla bunlara da bakabilirsiniz. Artık çünkü işe başlıyorsunuz. Yüksek lisansınızı yapmadıysanız yapabilirsiniz veya işte ne bileyim hani doktoraya hani uğraşabilirsiniz. Bunlar sizin tabii kendi kişisel planlarınız arkadaşlar.
Tabii ki bunun yanı sıra gezme tozma planlarınız olacak. Yani hangi bölgeye atandıysanız öncelikle oradan başlamak üzere her yeri gezmenizi öneririm.
Tavsiye ediyoruz.
Yani benim her zaman dediğim şey, hani aklım <laughs> sadece gezemediğim yerlerde kaldı. Mesela Mardin'e gidemedim. Ya kaç kere plan yaptık var ya, hep bir şey oldu iptal oldu. Bir şey oldu iptal oldu. <coughs> Hep böyle gidemediğim yerlerde kaldı aklım. Size de önerim. Gidin yani arkadaşlar. Ya diyelim Muş'a atandın. Önce çevre illerden bir başla. Ondan sonra çevre ülkeleri olmak üzere. Sonra çevre olmayan ülkeler. Yazın Eurobus, Euro Train falan var. Bir sürü şeyler var. Şimdi bile gördüm az önce. Bunları da atandıktan sonraki süreçte artık ufak ufak gerçekleştirirsiniz.
Evet. Bizi takip etmeyi de unutmayın bu arada.
Durum bu şekilde. Evet. Abone olmayı <laughs> ve yorum yapmayı.
<laughs> Beğeni atmayı.
Aynen. Yok ya, arkadaşlarımız zaten yapıyorlar. Yani bunları söylemiyorum ben genelde. Evet, durum bu şekilde. Var mı İlknur Hocam ekleyeceğim bir şey?
Hayırlı olsun tekrar. Gözünüz aydın.
Hayırlı olsun. Evet, gözünüz aydın.
<laughs>
Güzel görev yılları diliyoruz. Her şey güzel olacak inşallah arkadaşlar. Hakkınızda hayırlısı olsun. Hep böyle hani güzel bakın. Sizi hani böyle düşürmeye çalışan insanlara gelmeyin. Ya işte sen Gazi Osman Paşa'ya mı atandın? Of ne kadar kötü bir yer falan filan diyenlere hiç aldırış etmeyin. Biz Gazi Osman Paşa'da çalıştık. Çok güzeldi.
Evet.
Muş'ta çalıştım. Çok güzel görev yıllarım oldu.
Biz çok mutluyduk ama bütün akrabalar bizim Gazi Osman Paşa'da olduğumuz için mutsuz olduğumuzda hemfikirdiler arkadaşlar.
He.
Siz onları aldırış etmeyin.
Ya onlar <coughs> dışarıdan bakanları boş versin arkadaşlar.
<laughs>
Öğretmene saygı gerçekten her yerde çok yüksek. Yani ben hiçbir yerde hani böyle bir saygısız tavır genel manada görmedim. Yani bazı öğrenciler maalesef olabiliyor.
Evet.
Bazı veliler de maalesef olabiliyor. Ama hani bunlar her yerde olabilecek nadir şeyler. Genel manada öğretmene saygı özellikle küçük şehirlerde çok çok üst düzeyde yani. Durum bu şekilde. Evet. Teşekkür ediyoruz bizleri takip ettiğiniz, dinlediğiniz için. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Görüşmek üzere.